Arkadaşlar herkese merhabalar. Nasılsınız? Evet, başlayalım mı? 8. denemedeyiz AYT. Yine birbirinden güzel sorularla beraberiz. Hadi bakalım, vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, görüntüyü de şuraya kaydıralım. Yukarıda birinci sorumuz, yukarıda numaralandırılmış bölgelerin hangisinde yer alan ülke son derece sınırlı doğal kaynaklara sahip olmasına rağmen yetişmiş insan gücü sayesinde dünyanın sayılı ekonomilerinden biri haline gelmiştir? Evet, numaralarla ilgili ülkeleri burada tanımamız lazım, görmemiz lazım arkadaşlar. Acaba hangisi doğal kaynak bakımından fakir ama kendisi gelişmiş? Bir numara kendisi gelişmiş, ABD. Peki doğal kaynaklar bakımından fakir mi? Hayır. 2 numara Fransa diyebiliriz, İngiltere diyebiliriz. Tam noktanın bulunduğu yer. Evet, bunlar da doğal kaynaklar bakımından zengin ve gelişmiş ülkeler. Peki 3 Afrika arkadaşlar. Tabii ki burada doğal kaynaklar bakımından tabii ki zengin bu bölge. Fakat gelişmişlik bakımından hayır. 4 numara Hindistan. Tabii ki doğal kaynaklar bakımından çok zengin. Evet, doğru. Fakat ülke gelişmiş mi? Hayır arkadaşlar. Evet, burada cevabımız nedir? 5 numara. Neresi hocam burası? Burası arkadaşlar Japonya. Burası doğal kaynaklar bakımından çok fakir bir ülke. Yani şöyle düşünün. Japonya doğal afetler bakımından depremin alası, tsunami'nin alası, volkanizmanın alası, tam levha sınırları, işte fırtınalar, kasırgalar alası, her şeyin neredeyse bütün azıcık bir toprağı var böyle, bir yığın insan var. 2 atom bombası yemişler Hiroşima, Nagasaki. Yani ülkenin başında neredeyse bütün bela musibet burada. Fakat bu kadar olumsuzluğa rağmen dünyanın en büyük 5 ekonomisinden bir tanesine oluşturuyor Japon ekonomisi. Bunu nasıl başarmışlar? Evet, bunu arkadaşlar insan gücüyle, beyin gücüyle, yetişmiş insanlarıyla yapmışlar. Dolayısıyla cevabımız Japonya 5 numaralı bölge oluyor. Evet. Doğurganlığın düşmesine karşın nüfusun yaş yapısının momentinden ötürü nüfus artışı sürdüğü için dünya nüfusuna 1 milyar nüfusun eklenme süresi gittikçe kısalmaktadır. Daha fazla insan, daha fazla insan dünyamıza geliyor. Buna göre aşağıda verilen ülkelerden hangisinin bu artışa daha az katkı yapması beklenmektedir? Yani bu ülkelerden 4 tanesi nüfus artış hızının fazla olduğu ama bir tanesi nüfus artış hızının düşük olduğu ülke. Sizce hangisi cevap arkadaşlar? Hangisi bu? Tabii ki Bir Avrupa ülkesi olan Polonya arkadaşlar. Polonya nüfus artış hızının oldukça düşük olduğu bir ülkeyi meydana getiriyor. Liberya, Burundi, Batı Sahra, Afganistan, bunlar dünyada nüfus artış hızının en yüksek olduğu ülkeleri meydana getiriyor. Evet. Anadolu toprakları ilk yerleşik hayatın başladığı dönemden beri birçok uygarlığa ev sahibi yapmıştır. Ev sahipliği yapmıştır. Öyle mi? Öyle arkadaşlar, öyle. İşte Ege bölgesinde İyonlar, ondan sonra Sart Harabesi Lidyalılar, ondan sonra Hititler, değil mi arkadaşlar? Urartular derken Anadolu, Mezopotamya derken Anadolu gerçekten birçok farklı medeniyete ev sahipliği yapmış. Bu durum üzerinde Anadolu'nun hangi özelliğin etkili olduğunu söylemek doğru olmaz arkadaşlar. Önemli su kaynakları, evet var, Fırat var, Dicle var değil mi arkadaşlar? Kızılırmak var, Yeşilırmak var, Ege bölgesinde Gediz'i var, Bakırçay'ı var. Evet, ülkemiz gerçekten bu anlamda önemli su kaynaklarına sahip. Evet ve genellikle de yerleşim yerleri, zaten eski yerleşim yerleri hep bunların çevresinde kurulmuş. İklim şartlarının uygun olması, evet ülkemiz orta kuşak ılıman iklim koşullarına sahip. Dolayısıyla iklim şartlarımız da buna müsait. Topraklarının tarım için uygun olması, evet yani akarsular var. Bu akarsuların getirdiği alüvyal topraklar var. Dolayısıyla topraklarımız da özellikle Mezopotamya'yı en başa tabii ki koyalım ama Ege'deki Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz, Bakırçay, Akdeniz'deki Çukurova arkadaşlar bunlar önemli tarım arazilerimiz. Zengin doğal ve gaz, zengin doğal gaz ve petrol yataklarının olması, evet bizim ülkemizde zengin doğal gaz ve petrol yatakları var mı? Var mı? <laughs> Bazen diyoruz ki keşke olsaydı. Ben bazen derslerde diyorum ki iyi ki yok. Yani hangisi daha iyi bunu çok çözemedik ama yok arkadaşlar. Doğu ve Batı medeniyetler arasında uygun bir konuma sahip olması. Evet arkadaşlar, coğrafi konumuz, jeopolitiğimiz bu anlamda çok kıymetli, çok değerli. Bu yüzden arkadaşlar ülkemiz Doğu ve Batı arasında bir köprü görevi, köprü vazifesi görüyor, bu anlamda önemli. Evet, geldik yeni bir soruya. Yukarıdaki haritada numaralarla gösterilen yerlerden hangisinde çevre sorunlarına daha az rastlanması beklenir? Çevre sorunu. Evet, çevre sorunu nedir? Çevre sorunu şudur. Hava kirliliği, su kirliliği, toprak kirliliği, gürültü kirliliği, radyoaktif kirlilik, çevreyi bozduğumuz her şey. Şu bunlardan demek ki 4 tanesi insanın çok olduğu, fabrikaların çok olduğu, sanayinin çok olduğu, dolayısıyla kirliliğin çok olduğu yerler. Evet, 2 numara, 1 numara öyle mi? İzmir.
İstanbul, Kocaeli, Zonguldak, Ankara. Evet. 5 numara hocam. 5 numara Doğu Karadeniz arkadaşlar. Rize, Artvin tarafları. Tabii ki buralarda bir sanayi, öyle bir havayı kirletecek bir şey yok. Evet, Karadeniz bu anlamda çok şanslı, çok özel ve bundan dolayı da Karadeniz insanı da çok sağlıklı genel olarak. Evet, çünkü havası, suyu gerçekten muhteşem bir yer Karadeniz. Evet, nereye alsam ki? Şuraya sığdırmaya çalışayım görüntümü. Evet, biraz da yukarı alırım bunu. Yaşamın başlangıcından beri atmosfer ve okyanuslar azot içerir. Azot canlılar için önemli bir maddedir. Topraktaki azotun havaya, havadaki azotun ise toprağa karışmasına azot döngüsü denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi azot döngüsüne ait özelliklerden biri değildir? Oo, biyoçeşitlilik. Arkadaşlar özellikle bununla ilgili soru sormaya gayret gösteriyorum biliyorsunuz. Bu konudan çünkü zor soru gelebilme ihtimali var arkadaşlar. Lise 3 konusu. Dolayısıyla bu döngüleri, madde döngülerini iyi bilmemiz lazım. Bu konular önemli. Azot gazının çeşitli şekillerde bağlanarak kullanılabilir bileşikler haline dönüşmesi olayına fiksasyon denir. Evet arkadaşlar, bu doğru bir bilgi. Denitrifikasyon sürecinde amonyum biyolojik veya kimyasal yollarla nitrata dönüşür. Arkadaşlar hayır. Bu olay nitrifikasyon süreci. Evet. Denitrifikasyon ise bunun tekrar atmosfere geri dönmesi süreci arkadaşlar. Azot proteinlerin ve DNA'nın önemli bir bileşenidir. Canlılar için de çok önemli azot. Toprakta bulunan bazı bakteriler nitrit ve nitratı tekrar azot gazına dönüştürürler. İşte buna denitrifikasyon dediğimiz olay arkadaşlar aslında bu olay. Evet doğru. Evet, bazı bakteriler sayesinde bu şekilde meydana geliyor. Gaz halindeki azot atmosferin %78'ini oluşturur. Evet, atmosferin en geniş kısmını oluşturan arkadaşlar gaz azot gazıdır. %78 ile. Evet, burada cevabımız Bolu şıkkı. Bu birazcık işte AYT'de eleme soruları bunlar. Evet, AYT'de eleme sorularından bir tanesi bu şekilde gelebilir arkadaşlar.
Geldik 6. ve son sorumuza. Yine şunu aşağı doğru indirelim. Birazdan. Evet, burada durabilir ama. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerini Orta Doğu'ya bağlayan karayolunun kenarında iskanı açılmıştır. 1940'lı yılların başına kadar İluh ismiyle bilinen bir köy iken bu tarihten sonra İluh köyüne güneyden çevreleyen Raman Dağları üzerinde petrol bulununca İluh köyü büyük bir gelişme göstermiştir. Petrolle endeksli olarak İluh köy çevresinde meydana gelen bu gelişme içinde kurulan rafineri ve petrol türevleri yan sanayi işletme tesisleriyle yapılan sosyal tesislerle beraber bir anda İluh köyünün çehresi değişmiştir. İl oluyor arkadaşlar, <laughs> il oluyor. Yukarıda özellikle anlatılan ilimiz aşağıdakilerden hangisidir? Zannedersem yakaladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Namı diğer Batman. <laughs> Pardon, Batman. Evet, Batman ilimiz arkadaşlar. Bakın bir zamanlar köyken ekonomi, beşeri bir faaliyet bir köyün kaderini nasıl değiştiriyor? Şu an ülkemizin en ekonomik anlamda en güçlü illerinden bir tanesi Güneydoğu ilimizdeki Batman ilimiz. Eskiden Batman'mış, petrolü bulunca Batman olmuş, uçmuş, kanatlanmış arkadaşlar. Resmen böyle bir ilimiz. Peki değerli arkadaşlar, bu altıncı soruyu da denememiz sona ermiş oldu. Beni sabırla dinlediniz, çok teşekkür ederim. Bir diğer denemede buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.